Aa, çekiyor.
Geldim.
Çekiyor.
Sevgi Hanım zayıfladı zayıfladı diyenlere geldi. <laughs> Sevgi Hanım'ın diyetisyeni.
Hayır.
Selam. Mıncırı mı alıyorsun? Tamam sen buyur şöyle.
Evet, mıncır alıyoruz. Hadi bakalım. Bir kan değerlerimizi görelim.
Mıncır operasyona geldi, kısırlaştırmaya. Şimdi tabii ki herkes öğrendi. Kan analizi yapılacak.
Sen karşıya geç istersen, ben tutayım, sen kan alırsın.
Ben bir batarya alıp geliyorum.
Tamam. Şu an çekiyor mu?
Evet.
Mıncır.
Tamam. Ben muayeneyi batarya alacağım.
Anneciğim. Merhaba şekerim. Oo, kılların çok yumuşak. Gel öpeyim.
Ee, son günlerde birazcık zayıflaması varmış.
Hı hı.
Ona dair kanda da belki bir bozulma olabilir. Kanda bozulma ne lan?
Kanda bozulma olmaz. Kan değerlerinde bir değişiklik olabilir.
Kanı bozulmuşsa tamir eder misiniz dediler. Kanı...
Çocuk bozuk çıkıyor. <laughs>
Kanı bozuk. Ya düzgün bir cümle kurayım sabah sabah. Kan değerlerinde belki bir şaşma olabilir.
Tamam.
O yüzden bekliyorum dedi sahibi.
Burası tamam. İlk genel muayenesini.
Kızgınlığa daha sık girmeye başladığı için zayıflaması normal. Kızgınlık döneminde çocuklarda kilo bazında değil ama e, gram olarak kilo vermeleri sık rastladığımız bir durumdur açıkçası.
Şey şuraya bakacağız şimdi.
Az lenfler şiş gibi geldi.
Ben niye böyle bir...
Hatta çok hafif de olsa şiş.
Ben niye böyle bir gerizekalılık yaptım ki?
Özellikle sağ lenf.
O gün seni de yazdım o gün diyecek şimdi.
Hiç beni yazacak bir kedi değil ya.
Hadi gel.
Gibi duruyor değil mi bebişim?
Hadi anne.
Sakin abisi, çok akıllı bu çocuk.
Canım. Canım. Canım.
Bu çocuk bir akıllı bir akıllı abisi. Ay.
Tamam bebeğim.
Evet aşkım.
Canımın içi.
O gün.
Tamam.
Evet.
Tamam, bir saniye. Bir saniye gençler.
Tasmayı bir çıkartsan mı?
Yok, gerek yoktu aslında.
Tasma çünkü onu geriyor.
Bir saniye. Bir dakika. Yok yok, bir dakika. Bir dakika, bir dakika bekleyin. Şu tasmayı bir çıkarayım ben.
O çekmeli tasma.
Heh. İlginç bir tasma. Okey.
Çekmeli.
Gel bebeğim.
Boynu bir yere takılırsa direkt kopuyor.
Direkt kopuyor.
Tamam canımın içi.
Ha.
Tamam.
Evet. Evet.
Bir saniye.
Oh, oh, oh.
Bir saniye.
Havlu. Havlu. Havlu at. Tamam.
Ensen çok ama gevşekmiş yavrum. Tamam anne. Ben buradayım anne.
Bir dakika, çocuğun çişi var lan. Bu ondan bu kadar şey oldu. Su içmiş.
Tamam canım. Tamam. Tamam bebeğim. Tamam. Tamam. Abinin eli hafif.
Ben de.
Tamam.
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 Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Sakin olur musun?
Uyusun da büyüsün.
Ama Allah sakinleşiyor da.
Değişik bir canlılığı var.
Meow.
Tutulmayı hiç sevmiyorum.
Tamam canım. Tamam. Tamam. Daha önce hiç böyle tutmadım. Kan kanama ne durumda?
Bakalım Doruk abi. Bir dakika.
Güzel.
Tamam.
Bırakıyorum sizi.
Hayır hayır kanıyor kanıyor. Kanıyor. Biraz daha.
Şöyle yapalım.
Şişti mi, kanıyor mu?
Kanıyor. Bir bırak, bırak.
Tamam.
Komple bırak.
Doruk'cum.
Bırak, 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 bırak. Bırak. Bırak, bırak. Çünkü bu gerizekalının böyle bir saçmalığı var.
Evet.
Sadece tutmaya duyarlı.
Tamam, bir, bir, benim.
Bitti.
Benim anneciğim.
Ama tutmadan yapamayız ki işimizi.
Benim anneciğim. Tamam.
Bekleyeceğiz, hayır.
Kan gitti değil mi?
Gitti gitti evet.
Tamam.
Gözden bakıyor.
Bir bakalım.
Tamam.
Ablası bir bakar mısın? Evet.
Tamam. Nerede baktınız?
Şişe buladım ortalığı. Bir popoyu,
Baktı mı darasına?
Yok arasını almadım. Almış.
bir popoyu bir
Tamam almış.
Alındı mı?
sileyim bir saniye.
Tamam.
Almış.
Hadi geç.
Geçer.
Neyse. Olan çişini de yaptığına göre.
Hayır, içeri gireceksin. Dışarı çıkmak yok.
Aa.
Aferin sana.
Kilomuza bakalım. Kaç kiloyuz bakalım. üç nokta bir.
Güzel. Çocuk operasyona geçiyor. Eğer operasyona girecek olursa, kan analizi iyi çıkarsa anestezide görüşelim hadi. Gördüğüm kadarıyla mıncır operasyona giriyor. Gidelim Sevgi ablamızı dinleyelim.
Sırayla alıyoruz. Kefeye konulabilecek şeyler değil.
Tamam.
Olur mu?
Günaydın.
Günaydın.
Endişe etme.
Yani kanser gibi bir şey, Allah korusun, öyle bir şey var gibi dur durmuyor.
Düşün. Düşün, düşünme. Değerleri, görüntüleri, kan değerleri çok daha farklı olurdu. Şimdi o zaman verebileceğin ürünleri ben şurup ve tablet değil, daha böyle jel şeklinde <laughs>
Kilo.
Daha yakından çekelim.
jel şeklinde ayarlayacağım. Olur mu? Bunlar sizde kalacak.
Tamam, olur.
Sonrasında tekrar zamanında söyleyeceğim.
Şimdi diyetisyenin yanında kilolu göstermek de olmaz ki şimdi.
Olur mu? Doğru.
Sevgiye şey olmaz o.
Mars gelmiş. Ha, bugün operasyonu var.
Ameliyat.
Oğlanın. Elime düştü.
Tosun. Ana bugün bütün şeyler tontikler diyeyim, evet. Ne haber? Hoş geldin. Günaydın bu arada, hoş geldiniz.
Günaydın.
Mıncır duymasın <laughs> dediğinizi. O surata bakar mısınız?
Oha, çok tatlı. İran kedisi mi?
Ha, çinçila.
İran'la e, yakın akraba.
Ne kadar güzel suratı, maşallah.
Aha.
Uy.
Hadi bekle bakalım, strese sokmayayım seni. Galiba operasyon iptal olmuş sizin.
Evet, evet.
Kan sonucu.
Değerleri düşük çıkmış birazcık, B B C değeri.
<laughs> Oldu o zaman. Sevgi ablamızı onu bir konuşturayım ben. Geçmiş olsun şimdiden.
Teşekkür ederim.
Sevgi muhtemelen tavsiyelerde bulunacaktır.
Çok sağ olun. Evet şey zaten hani bağışıklık güçlendirici işte vitamin takviyesine devam edeceğiz anladığım kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Sonra tekrar tahlil bakılacakmış. Bir de kızgınlığı yeni atlattı ya Sevgi, ondan da olabilir dedi.
Ona ona bağlı da.
Daha biteli bir hafta oldu olacak. Bir hafta mı oldu böyle kızgınlığı biteli?
Yani hemen hemen.
Evet.
Yani rakamı yanlış görmediysem Sevginin elinde rakam rakam kızgınlıktan olmama ihtimalini düşündürecek yerlere doğru gidiyor.
İki kere bakmış tanesinde de ikinci yapılan hani bu yanlış mı acaba diye tekrar bakmış.
Aynen. Ya farklı sonuçlar verdiğinde evet arkadaşlar iki kere, üç kere hatta bazen saydırıyorlar. O zaman geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bir
Ya hayır ben kızgın.
bir operasyon reddini görmüş olduk. Operasyonların ciddi de bir kısmı aslında red sayımız var.
Merhabalar.
Günaydın.
Günaydın.
Yazık değil mi ya? Çocuğun, çocuğun geldiği hale bak.
Ne yapalım abi?
Arkadaşım ne bağırdın ya?
Senin ne güzel bir kafan var ya. Sevebilir miyim? Oo, oo.
Isırıyor.
Yeşiller ne güzel olmuş. Sen dışlayalım.
Dışlıyor.
Aa, üçümüz de yeşil giymiş.
Bu yeşil mi?
Gri mi görüyorsun?
Ben yeşillerime sığamıyorum ya.
Hayır, seninki koyu gibi. Çok koyu değil mi?
Sen ne görüyorsun?
Benim yeşil giyip giymeme şaşırmayın yani.
Çıkıyorum.
Çocukluğumdan beri yeşil giyerim.
Yeşilden hep nefret ettim.
Ser...
Hep.
Sercan doğduğunda bir rivayet üzerine anlatıyorum. Hekimine saldırmış, ver lan kıyafetini diye. <laughs> O günden beridir yeşil giyiyor. Ben muayeneye buraya dalmış oldum. Nesi var bunun? Kısırlaştırma mı da?
Kısırlaşacak.
Operasyona girecek. Peki. Bugün bayağı operasyon var içeride. Operasyon reddini görmüş oldunuz. Sıradaki bilgi videolardan bir tanesinde neden operasyon reddi yapıyoruz? Yani operasyon reddi veteriner hekimler tarafından neden yapılıyor? Bunun cevabını Sevgi ablamıza tam olarak da burada soracağız. Bu arada şu sandalyeyle alakalı da sizden tavsiyeler bekliyorum. Ya bana link atsanıza. Buraya garip bir sandalye alalım. Pahalı da olmasın tabii. Yani benim sandalyemin yanında ikonik bir şey arıyorum böyle. Hani tabure koyma falan fikrim var böyle sorguya çeker gibi. Özel bir şey buluyorsanız varsa gönderin, link gönderin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi... Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.